Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili bir takım formüller konuşuluyor, bir takım formüller ortaya atılıyor. Bir de kademeli geçişten bahsediliyor. Bu kademeli geçişi anlamayan çok EYT'li arkadaşımız var aslında detaylı bir şekilde. Kademeli geçişle eğer EYT sorunu çözülürse nasıl olacak bu kademeli geçiş? Ne demek yani kademeli geçiş?
Emeklilikte zaten şu anda bir kademe var. İlk işe başlama tarihine göre 8 Eylül 1999 tarihine kadar ilk defa işe başlayanlar 8 Eylül 1981 tarihinden sonra ilk defa sigortalı olduğu tarihlere göre kademeyle yaşları 40 yaşından işte başlayarak erkek kadınlarda 56 yaşına kadar uzayan, erkeklerde 60 yaşına kadar 58 yaşına kadar uzayan bir kademe var ve bu kademeye göre de kaç gün prim gün sayısı, ilk işe başlama tarihine göre kaç yıllık sigortalık süresi, kaç yaş, kaç prim gün sayısına ulaşması gerekiyor diye bir kademe var zaten şu anda. 8 Eylül 99 tarihine kadar sigortalı olanlarda, kadın ve erkeklerde 2000 yılından sonra, yani 8 Eylül 99'dan sonra artık kademe yok. Direkt kadından 58, erkeklerin 60 ve 7000 günle emekli olunuyor. Şimdi emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili önümüzdeki hafta büyük ihtimalle emeklilikte yaşa takılanlar Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ile buluşacaklar. Bir görüşme yapacaklar. Muhalefet emeklilikte yaşa takılanlar konusunu önümüzdeki hafta biraz daha sahiplenecek. Bunu hep beraber şahit olacağız. Hatta İYİ Parti ile de görüşebilir emeklilikte yaşa takılanlar genel başkan düzeyinde ve Cumhuriyet Halk Partisi ya da İYİ Parti bir hamle yaptıktan sonra hemen AK Parti arkasından çıkıp yetkilileriyle bir açıklama yapıyor bu konuyla ilgili ama sonucunu getiremiyor. Artık yani bu sefer de insanlar da sıkılıyorlar. Yani sürekli gündeme gelmesi, çözüme ulaşmaması insanlarda bir bezginlik, yorgunluk, umutsuzluk, çaresizliğe sebebiyet veriyor. Ama dediğimiz gibi hep şunu söylüyorum, umudunuzu kaybetmeyin. Yani bu sene emeklilikte yaşa takılanlar konusunun ne kadar popüler, ne kadar çözüme yakın olduğunu hep beraber göreceğiz. Çünkü muhalefet bu işe çok sıkı bir şekilde el atmış durumda. Önümüzdeki hafta Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Sayın Meral Akşener'le işte görüşmeler yapıldıktan sonra televizyonlarda da herkes izleyecek, görecek ve emeklilikte yaşa takılanlar konusunda AK Parti artık böyle cılız açıklamalardan ziyade ortaya bir şeyler çıkartacak diye ben düşünüyorum. Yani önümüzdeki haftadan sonra konu iyice gündem olacak. Zaten emeklilikte yaşa takılan kişilerin kendisi bu konu o kişiler için zaten çok büyük bir gündem. Ülkenin de aslında gündem maddelerinden bir tanesi.
Bundan sonra AK Parti işte biz çalışma yapıyoruz falan gibi açıklamalar yaparsa çok karşılığı olmaz bu açıklamaların. Net bir şekilde ortaya yazılı bir metin koyması gerekiyor. Ve bu yazılı metinle de kime, ne şekilde, nasıl hak verilecek, kaç alternatif varsa alternatifler işte bunları ortaya koyacaklar. Ya da artık alternatif ortaya koymazlar. Kesin çözümle ilgili şöyle bir düşüncemiz var derler. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi de artık bu işi getirin, seçimden önce seçim malzemesi yapmayalım, bu işi çözelim diyor şu anda Cumhuriyet Halk Partisi. Çok bastırıyor.
Evet.
Özgür Özel'in de dün bir açıklaması vardı. Bilmiyorum siz takip ediyorsunuz zaten.
Bir önceki günde, dün de, evet. Hı.
Özgür Özel'in de böyle bir açıklaması vardı. Getirin artık emeklilikte yaşa takılanlar konusunu halledelim diyorlar. Bu nedenle emeklilikte yaşa takılanlar konusunda sıcak gelişmeler olacak önümüzdeki haftadan itibaren. Bir de stajyer ve çıraklarla ilgili de yine stajyer ve çıraklar, bunun içinde staj mağdurları, emeklilikte staj mağdurları var.
İnşallah.
Staj mağdurları da dün sanırım, dün de evet Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Faik Öztürk'a ziyarette bulundular. Stajyerlerle ilgili ben de bir çalışma yapıyorum şu anda. Stajyer ve çırakların sayıları ve bu kişilerin ne şekilde sorunları çözülecek diye. Cumhuriyet Halk Partisi de bu konuyla çok ilgileniyor bu arada, onu söyleyeyim ben.
Evet.
Önümüzdeki hafta ben de Ankara'da olabilirim. Emeklilikte yaşa takılanlardan ayrı, onlar ayrı gidecekler. Biz de Ankara'da olabiliriz. Biz de bunları hazırlayacağız. Çalışmalarımızı yapıp götüreceğiz. Yetkililere vereceğiz. Yani emeklilikte yaşa takılanlar, stajyerler ve çırakların sorunu, aylık bağlama oranları, düşük emekli maaşları, emeklilere ileride emekli aylığı verilemeyecek duruma doğru ilerliyoruz sürekli söylüyorum. Bunlara çözüm üretilmesi gerekiyor.
Evet.
Bir de 2000 yılından önce kendi adına
The one thing I'm telling other managers right now is to try Monday.com. Monday.com is a platform
iş yeri olan kişilerin de yine Bağkur tescil mağdurları olarak onların sorunları, çözüm önerileri konusunda da bir çalışma yapacağım ama o çalışmaya başlayamadım. Ona da başlayacağım şimdi. Bunların hepsini önümüzdeki hafta Ankara'da yetkililere biz de sunacağız.
İnşallah. Bir de son olarak mesela siz Cumhuriyet Halk Partisi'nde emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili çok detaylı raporlar hazırlıyorsunuz. Hem çözüm noktalarına yönelik hem de işte kaç kişiler, maliyetlerine. Cumhuriyet Halk Partisi'nin önümüzdeki hafta EYT ile ilgili yapacağı bu açıklamaların içerisinde nasıl çözeceklerine dair bilgiler yer alacak mı? Yani hep EYT'liler bunu soruyorlar ya, çözeceğiz diyorlar ama nasıl çözecekler acaba diye de soruyorlar.
Evet, bunları daha çok konuşacaklar. Bunları konuşacaklar. Biraz daha çözüme odaklı bir görüşme olacaktır. Ben o görüşmede olmayacağım dediğim gibi. Emeklilikte Yaşa Takılanlar Derneği Federasyonu yetkilileri, dernek başkanları, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı ile görüşecekler. Yani artık muhalefet bu konuyu sahiplendi.
Hı hı.
Ve bundan sonraki süreçte emeklilikte yaşa takılanlar konusu tabii çözülecek yani ama ben hep şunu söylüyorum. Çözüme giderken Türkiye'de her ay ya da emekliler, EYT'liler emekli olmaya devam ediyor. Önemli olan bu sorunu iyice uzatıp da daha az kişinin sorununu çözüp biz bu işi çözdükten ziyade daha çok kişi mağdur olduğu süre içerisinde bu sorunun çözülmesi gerekiyordu. Hatta geçen yıl da çözülebilirdi. Ondan önceki yıllarda da çözülebilirdi. Olay buralara kadar geldi. Artık daha fazla uzamasın. Yani bu 2022 yılı içerisinde bu sorun çözülür diye düşünüyorum.
İnşallah.
İşte dediğim gibi federasyon çalışma yapıyor.
İnşallah. <chuckles>
Muhalefet partileri bununla ilgili çalışma yapıyor ve muhalefet partileri bu işte samimiler. Yani şu anda Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti bu işte samimi.
Evet, evet.
Şayet AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi yani bu konuyla ilgili bir kanun teklifini meclise getirdiği anda muhalefet kesinlikle tamam diyecek ve bu iş bitecek aslında.
Evet.
Bir kere de oraya kadar da gelmişti biliyorsunuz.
İnşallah.
Milliyetçi Hareket Partisi önce tamam dedi, sonra vazgeçti.
Aynen.
Vazgeçmeseydi şu anda biz emeklilikte yaşa takılanlar konusunu konuşmayacaktık. Çözüme kavuşmuş olacaktı. Ama bundan sonraki süreç biraz daha hızlanacak.
Evet. İnşallah.
Ben öyle düşünüyorum.
İnşallah yakın bir zamanda da çözülür EYT sorunu. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi ki varsınız Özgür Bey. Şimdi sorulara geçelim o zaman hemen hızlıca. Aybars Vanlı, çok teşekkür ediyoruz. Tekrar katıl butonuyla bize katıldı kendisi.